Evet arkadaşlar, yepyeni bir Clash Mini videosuna hoş geldiniz. Bırakın Türkiye'de videosunu çeken birisinin olmasını, direkt Türkiye'de indirilmeyen bir oyun ile <laughs> tekrardan karşınızdayım. Clash Mini inanılmaz bir oyun, umarım Türkiye'ye gelir. Ve bugün arkadaşlar yine çok güzel şeyler yapacağız Clash Mini'de. E, kartlarımı güçlendireceğim ve şurada bir soru işareti var. Bize çıkmayan kraliçe ile şifacı var. Umarım kraliçeyi çıkartırız şimdi. Evet, şimdi onu açmak için de geleceğim ve buradan şu güçlendirmeleri yapacağım. Bu arada siz beğeni atarsanız o sırada çok sevinirim arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Evet, bu seriye devam etmek istiyorum. Clash Mini benim en çok zevk aldığım serilerden bir tanesi. Evet, şimdi güçlendirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Barbar'ı güçlendirmeyeyim. Şurada bıçakçıyı güçlendireyim. Devam edelim. Güzel, bir tane daha güçlendirmeye. Madenciyi güçlendirelim mi diye bakıyorum. Evet, madenciyi güçlendirelim ve bakalım ne çıkacak. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hadi kraliçe, kraliçe, kraliçe. Yes! Sonunda kraliçeyi çıkardım ya. Var ya, çıkmıyordu, o kadar sinirleniyordum ki. Güzel oldu, bayağı iyi oldu kraliçe. Hemen destemi alacağım. Bekleyin bekleyin. Aha, hazır mısınız arkadaşlar? Rumble diyor. Hayır, Rumble oynamayacağım. Bek niye zorla oynatıyorsun ki sen bana? Ne yapıyorum ben şimdi? Neyse, boş ver boş ver. Çık şuradan. Heh, kraliçe alalım destemize ve görmüş olduğunuz gibi şu anda kraliçe destemizde var. Bence çok güzel. Şu Rumble'ı değiştir. Ben Rumble oynamayacağım. bir ve bir oynayacağım klasik. Ve destemiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi desteğe bıçakçıyla okçu aldım çünkü ikisinin kombosu varmış. Uzaktan vurma kombosu diye bir şey varmış. O komboda ne işe yarıyormuş? Dur önce anlatayım size. O komboda ne işe yarıyormuş? yüzde otuz daha hızlı vuruyorlarmış. Çok iyi bu arada. Sonra Goblin bonusumuz var. İki Goblin yan yana attığınızda oluyor bu. Ee, dodge'luyorlar rakibin vuruşunu. İlk defa kraliçe oynayacağım. Hemen maça girelim bakalım neler olacak. Kraliçeyle ilk oynayışıma siz şu an şahit oluyorsunuz. Vay be, full İskelet Kral mı o? Karşıda İskelet Kral var. Ben kraliçe nasıl kullanılır bilmiyorum ki. Bakayım Bows ne işe yaramış Bows özelliği. Ee, kraliçenin özelliği basalım direkt. Okçu mu atsam? Yok yok yok, eyvah dur. Bir tek özelliğini bastım. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi kraliçe İskelet Kral'la bir vs bir atacak. Gerçi kraliçe herkes de bir vs bir atacak. Güçlendirme yapamadım, vakit gelmedi. Vakit yetmedi ya. Kraliçe. <laughs> Kraliçe tek başına kaldı orada. Şimdi arkadaşlar bir sıfır geriye düştük. Unutmayın burada üç olan kazanıyor. O yüzden de iyi taktik yapmalıyım. Tekrardan başlıyorum. Hayatımda ilk defa oynadığım için pek iyi oynayamadım galiba ama şimdi mızraklının ilk vuruş özelliğini kullanacağım. Ee, gerçi atıcıyı kullanabiliriz. Atıcıyla şu iskelet kralı öldürelim. Sonra combo yapalım. Goblin kombosu yaptım böylece. Hemen değiştirdim. İlk vuruş özelliğini geliştirdim mızraklının. Böylece mızraklı rakibin mızraklısını tekleyecek. Sonra şu Kraliçe Ranger mı oluyor bu arada? O Ranger dediğimiz. Evet. Evet. Ranger kombosu. Uzak mesafe kombosunu yaptım. Ve de evet, hazırız. Güzel bir combo yaptık şu anda. Goblin kombosu, uzaktan vurma kombosu, hepsi şu an var bizde. Bizim mızraklı ilk vuruşuyla rakibi öldürdü. Çok iyi. Burada güzel bir savaş dönüyor. Hayatımda ilk defa gördüğüm karakterler var. Bu ne? Çok ağır bir kaybediş geliyor mu diyecektim. Kraliçe taşıdı orada. Oha. İskelet Kral tekrar doğdu. İskelet Kral'ın özelliği bu herhalde, evet. Hadi okçu, hadi okçu. Nasıl? Yuh artık. Yuh artık ne ya? Yok artık. Vay be. Atıcının ilk vuruşunu güçlendirelim. Yok. Ee, rakibin vuruşlarının içinden geçsin özelliğini bastım. Sonrasında rakibi dondursun özelliğine basayım mı? Yok. İlk vuruş hızlansın. Şu İskelet Kral'ı öldürelim ilk. Şu mini Pekka ile İskelet Kral versus atsın.
Tamam. Ee, mızraklı geliştirmeyelim. Şu bıçakçıyı atayım. Kombosu var ya, o yüzden. Evet arkadaşlar, inanılmaz taktikler var yani, bu Clash Mini çok eğlenceli. Ama Clash Royale'den daha az taktiksel olduğunu düşünüyorum en azından. Hadi bunu yenmemiz lazım. Şu an hiç hakkımız yok ha. Kaybedersek elenmişiz. Yani elendik dedim. E, kupa kaybedeceğiz. Hadi yenmemiz lazım. Bravo Mini Pekka, savaş. Kraliçe, kraliçe, hadi kraliçe. Bravo be. Bu bayağı iyi oldu ha. Comeback geliyor. İlk galibiyetimiz oldu. Bak İskelet Kral yine doğdu. Bu İskelet Kral fena değilmiş ha. Bu arada kraliçenin özelliğini hala anlamadım. Kraliçe herhalde böyle çoklu vurmaya başlıyor bir anda özelliği de olunca. Haydi bakalım. Şimdi üstünlüğümüzü korumamız lazım. Mini Pekka'yı mı geliştirsem? Yok, Mini Pekka'yı geliştirmeyelim. Şöyle yapalım. Bıçakçıyı fullleyince bayağı güçlü oluyormuş diye duydum. O yüzden bıçakçıyı fullleyeceğim şu anda. Bütün özelliklerini. Bütün özelliklerini fullleyemedik galiba. Evet. Heh, fullleyebildik. Tamam. Full bir bıçakçımız var. Bir sürü uzaktan vuran kartımız var. Goblin bonusumuz var. Yani olabilecek her şey var şu an bizde. Bunu yenmemiz lazım. Çok güzel bir comeback geliyor bence. Oduncu ne yapıyor mesela? Büyücü ne yapıyor? Adamda bayağı bilmediğim kartlar var. Ama beraber öğreneceğiz zaten. Clash Mini biliyorsunuz. Ben çok iyi bilmiyorum. Beraber öğreniyoruz sizinle beraber. Haydi bakalım. Mızraklarımız takas elde etti orada. Bıçakçımız bu arada iyi mi vuruyor anlayamadım tam. Bıçakçı güzel ha. İskelet Kral tekrar doğacak. Ne kartmış arkadaş. Yani öldürüyorsun tekrar doğuyor. Güzel güzel. Şimdi hadi bakalım, elime düştün. Şu an maç başa baş ve şu an bir bir yani. Yenen kazanacak. O yüzden çok kritik bir yerdeyiz. altı iksirimiz de olmuş. Neyi basayım? Dur. Okçunun ne yaptım bilmiyorum ki. Um, iki x atak damage diyor. Tamam, geliştirelim. Madem hızlı vuruyorlar, her vuruşu da önemli o zaman. Mini Pekka'yı güçlendirmek istemiyorum bir yandan ama güçlendirsek de fena olmazdı. Neyse. Değiştir. Zaten güçlendirmediğim bir mini Pekka kalmış herhalde. O yüzden de bir de mızraklı. Böyle kahramanı vuruşunu güçlendirdim. Yo, daha fazla güçlendireceğimiz atıcı varmış da elimize gelmedi ya. Hadi bunu yenmemiz lazım lütfen. Çok iyi güçlendirmeler yapamadık son elde ama bence o kadar iyiyiz ki şu anda fark etmeyecek bu yüzden. Haydi. Bu iskelet kralı bir an önce öldürün de kurtulalım ondan ya. Okçu kraliçe hala anlayamadım bu arada ne yaptığını. Güzel bir savaş dönüyor orada. Oha. Çok farklı yendik ya arkadaşlar. Bak İskelet Kral buradan artık çeviremez. Tamam. Evet, ilk maçımızı kazandık. Evet, şimdi lig atlamışız. Altın dört ligini atlamışız. Bayağı iyi bu arada. üç bin altın aldık. Ve güçlendirme yapıyor, yapabiliyor muyum? Bakayım dur. Gerçi yeni lige çıkarsak eğer, şurada yeni karakterler var arkadaşlar. Aşağıya baktığımda bak şunu açamıyoruz bir kere. Kontesi parayla açıyormuşsun galiba. Şurada neler var bilmiyorum. Aşağıda bayağı bir kartlar var baksanıza oyunda. Ya bayağı legendary'ler falan var. Merak ediyorum, dört tane daha güçlendirme yapmam lazım eğer e, yeni bir kahraman açmak istiyorsam. Gerçi bir tek açamadığım şifacı kalmış. on level olmamız lazım. Level artmalıyız şu anda. Böyle basmaya devam ediyorum. Sırf yeni bir tane kutu açalım. Şifacıyı çok istemiyorum ama ben basıyorum şu anda. Güzel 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 güzel. Hepsini bastım. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Şifacı gelsin artık. Güzel, şifacımız geldi. Level atlayacak mıyız acaba? Ve üçüncü sınıf açıldı. Bunlar ne? İnanmıyorum. Binici. Domuz binicisi var. Neyse dur. Çok şaşırdım şu an. Köylü bu şeydeki Clash of Clans'ın köylü değil mi bu? Vay arkadaş, neler varmış bu oyunda. Dev iskelet var burada, tipe bak. <laughs> Bunu pandaya benziyor.
Sonra bu ne ya? Swordsman. Hayatımda görmediğim bir karakter. Bu ne? Silahşör zaten biliyoruz. Büyücü gördük rakipten. Shield Maiden. Bu şey, bu keşişin Clash Mini versiyonu. Ve efsanevi galiba. Şey, şampiyon. Bu ne? Wave Master. Bunlar hep var ya, bunlar Clash Royale gelebilecek karakterler bu arada. Vay arkadaş, neler neler var. Neyse hadi bir maç daha girelim de daha da gelişmek istiyorum ben. Destemiz bayağı kuvvetli. Ve bunu da yenelim arkadaşlar. Clash Mini çok zevkli ya. Evet, karşımızda Okçu Kraliçe oynayan birisi var. Okçu Kraliçe nasıl öldürüleceğini bilmiyorum ama şu uzaktan vurma bonusunu elde etmek için okçu atacağım. Sonra şu mızraklının ilk vuruşunu denk getirtebilirsek iyi olur ama mızraklıyı çok önden de atmak istemiyordum aslında. İlk vuruşu özelliğini ge- geliştiriyorum. Clash özelliği böyle yapıyor arkadaşlar. on hasar daha fazla vuruyor ilk vuruşunu. Ve Okçu Kraliçeyi direkt indirmek istiyorum. Bak mızrağını izleyin şimdi. Mızraklı Goblin. Bak bak bak. Öldür o kraliçeyi. Of, kraliçe öldü resmen ya. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Uzaktan vurma bonusu bayağı iyi. Kraliçe versus kraliçe. Ve biz kazandık, evet. İlk el çok önemli, kıymetli bir el. Ve şu an fena gitmiyoruz gerçekten. Hadi bakalım nasıl bir güçlendirme yapalım beraber. Bu arada okçuyu öğrenmem lazım. Sizle beraber bakalım ne özelliği varmış. Attacks hits two enemies. İki, iki düşmanı birden vuruyor, çok iyi. Boost özelliği çok iyi. Ha, bir insan öldürdükten sonra, bir karakter öldürdükten sonra e, aktif oluyormuş. Şu atıcının ilk vuruşuyla direkt öldürmeye çalışacağım o karşıdaki e, kraliçeyi. Ama atıcı gelmedi. Dur, geldi mi? Heh, geldi. Şimdi izleyin bakın. Burada kraliçenin eğer konumunu değiştirmezse... Değiştirdi. <gasps> Eyvah, havaya bütün vuruşlarımızı yaptık. Size bir şey diyeyim mi? Bu maçı kaybetme sebebi şu anda. Evet, Clash Mini'de böyle bir taktik var. Hayır, bu çok ağır bir kaybedişti. Bunu nasıl düşünmem ya? Şu an kendime kızıyorum. Neyse arkadaşlar, comeback atacağız. Comeback atmak zorundayız çünkü. Evet, hadi bakalım. Hazır mısınız? Ne yapalım? Akıllıca bir taktik yapmamız lazım. Kraliçenin özelliğini geliştirelim. Birisini öldürdükten sonra iki kat daha fazla hasar vuruyormuş. dört saniyeliğine. Sonra mini Pekka ile şu kraliçeyi kesmeye çalışalım. Çünkü kraliçenin konumunu bir daha değiştiremiyor. Sonra bıçakçı yapalım. Bıçakçı biliyorsunuz kombosu olduğu için şu anda çok güçlü. Dediğim gibi rakipte de şu an combo var. Neymiş bakalım? İki tane uzaktan vuran kartın yüzde otuz e, hızlı vuruyormuş. Hadi bakalım. İlk vuruşlarımız boşa gittikten sonra madenci benim okçu kraliçemi kesiyor. Güzel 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 güzel. Çok güzel. Evet. Sanırım bu adamı da yenebiliriz. Yani umuyorum ki yenebiliriz. Evet. O ilk vuruşların boşa gitmesine rağmen yenmemiz çok garip. Son bir canı kaldı artık. Bizim de iki canımız var. O yüzden biz biraz daha rahatız. Şu bilmediğim kart adı ne bunun? Golden Giant. Evet, ne yaptığını öğrenmek lazım aslında da neyse. Şimdi atıcı ne yapsın? Yok, atıcı geliştirmeyelim. Bıçakçıyı fullleyelim yine. Bıçakçı fullleme taktiğini seviyorum ben. Yine fullliyorum. Hazır verdim yanlış. O kadar hatalı oynuyorum bu maçta ki. Yani ona rağmen yenersek helal olsun.
Vurun vurun. Uzaktan vuran bir sürü kartım var. Çok iyi combo bu uzaktan vurma kombosu ya. Dodge'lama kombosu da çok iyi goblinlerin. Yani bence oyundaki en iyi iki go- e, komboyu kullanıyorum diye düşünüyorum. Eyvah. Nasıl öldü o kraliçe? Arkadaşlar <laughs> şu, şu an kaybedebiliriz. Yani şu an kazanan kazandı. Tamam. O zaman dikkatli geliştirme yapalım. Mini Pekka'yı geliştirirsem eğer kraliçeyi kesebilir. O yüzden yüzde yüz kritik vursun kahramanlara. Karşıda kahraman var ya. Okçu geliştireceğim. Bence çok güzel. Aynı anda iki düşmanı birden vurmak çok iyi bir şey. E, menzili artıyor burada. Hmm, menzilini arttırmayalım, boşver. Sonra e, atıcı atıcı vuruşunu şey yapabiliriz. Ne yapalım? İlk vuruşun boş zaten bizim atıcı. Havaya sıkıyor. O yüzden de içinden geçmesini kullandım. Ve fullledik. Bıçakçı güzel. Güzel. Güzel taktikler yaptık. Atıcı ilk vuruşu önemli değil. Mızraklı ilk vuruşu önemli değil. Çünkü boşluk var önünde. Evet, boşluğa sıktı bizimkiler ve şimdi kapışma başladı. Mini Pekka kraliçeyi kesiyor. Kraliçe ölürse bitti. Oh, çok iyi. Adam bitti şu an. Kraliçesi yok çünkü. Ve de çok güzel bir galibiyet. Maçlar niye böyle başa baş gidiyor? Bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Bayağı bayağı iyiyiz. Evet arkadaşlar, çok hoşuma gitti şu anda yani. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bir geliştirme yapabiliyor muyuz? Ona bakalım. on beş kupa aldık. Ödül var mı? Hemen her yere bakıyorum. Şu geliştirmeleri yapalım. Yeni bir karakter açalım. Neler açabiliriz? Bak bana şu ne ver bana? Ne ver bana? Gerçi bunların ben ne işe yaradığını bilmiyorum. Beraber öğreneceğiz onları. Da çok güçlü değiller diye biliyorum en azından. Hemen geliştirmeye devam. Bir tane daha geliştirebiliyoruz galiba. Aynen öyle. Bunlar geliştirmeler ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Sanırım süslü şeyler. Sadece hani kart güçlenmiyor diye biliyorum. Onun dışında bir kart güçlendirmesi yapamıyoruz arkadaşlar. Şurada bir ödülümüz var. Bu arada burada bir klan da kurdum ben. Clash Mini'de bir klanımız var. Haberiniz olsun. O klan doldu bu arada. Hemen doldu yani klanımız. Güzel, geliştirme yapmıyorum daha fazla. Artık son bir maç daha girelim. Ve de Clash Mini'ye böyle her hafta devam edelim. Hatta haftada iki video falan gelebilir Clash Mini'den. Çünkü acayip zevk alıyorum. Evet arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani Clash Mini izlerken böyle ne olduğunu merak mı ediyorsunuz? Veya e, bilerek mi izliyorsunuz? Merak ediyorum. Şu basamak ne işe yarıyor mesela? Launchpad. Launch a unit across the board. Oo, koyduğunuz kart diğer yere zıplıyor. Dur, o zaman şöyle bir Ranger bonusu koyalım. Çok iyi. Okçu attım. Okçu kraliçeyi güçlendirelim. Tamam. Ben şimdi o e, launchpad dedikleri şeyin üzerine mini Pekka atacağım. Karşı cepheye zıplayacak mini Pekka. Çok mantıklıymış. Barbar kralı zıplatıyor. Hayır. Okçu kraliçe ne yap? Takla attı orada. <laughs> Ne öyle ya? Hadi hadi hadi. Yakın menzilden savaşıyor okçu kraliçe. Vay be. Sen ciddi misin? <laughs> Ya, kılıç savaşında yendi savaşı. Vay be. Çok çok ilginç. Neyse. Herhalde Barbar Kral'dan daha iyi Okçu Kraliçe. En azından o kanaata getirdim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Launchpad'le zıplayacak bizim tarafımıza. Şu mızraklının ilk vuruşuyla o bıçakçıyı keseceğim önce. Tamam mı? Mızraklı çıkar. Yok. Launchpad'le buraya zıplasın. Ben de mini Pekka ile onu keseyim. Güzel taktik değil mi? Tamam. Kartlarımı çok geliştiremiyorum arkadaşlar. Mızraklının ilk vuruşunu geliştiremedik. O yüzden sonraki turda kazanırız diye umuyorum. Hadi bakalım. Bizde bu arada yapamadığımız bir sürü bonuslar varmış. Specialist diye bir bonus varmış mini Pekka. Neyse boşver. Bizim cepheye zıplayacak şimdi. Mini Pekka kes onu. Mini Pekka nereye gidiyorsun?
Mini Pekka gitti muhafızla savaşıyor ya. İnanmıyorum ya. Gene de kazandık ha. Bu muhtemelen bizim uzaktan vurma bonusundan dolayı bu kadar rahat kazanıyoruz. Şimdi Goblin bonusunu da alalım. E, kartlarımız dojlasın. Ve bunu da farkla yenelim. Bence çok iyi oynuyoruz bu arada. Şimdi evet, atıcıyı attığım anda artık bonusumuz olmuş olacak. Şu atıcının ilk vuruşuyla direkt şu şövalyeyi ç- kesmek istiyorum. Tamam mı? Ah be, mızraklıyı basamıyorum. İksirim yok. Bir iksirim kalmış. Hadi bakalım. Zaten farkla yendiğimiz için bence <laughs> hani adam eli alamayacak diye düşünüyorum. Barbar Kral ne çöpmüş arkadaş. Yani Okçu Kraliçeyi bir versus birde kesemediyse hiçbir şey yapamaz bence. Adamın da barbar bonusu var bu arada. Royal bonusu var. Neyse. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bizim surlara zıpladı. Atıcı şövalyeyi öldüremedi bu arada. Öldürecek umarım. Öldürüyor. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Farkla yendik arkadaşlar. İnanılmaz. Çok güzel bir galibiyetti arkadaşlar. Ve bakalım bir şey yapabiliyor muyuz artık Clash Mini'de hesabımızı geliştirmek için. Evet, çok fazla bir şeyimiz yok. Ee, Clash Mini çok zevkli arkadaşlar. Artık sonraki videoda yeni karakterler açarız artık. Shield Maiden mı açarız, ne açarız bilmiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ve devam için beğeni atarsanız çok sevinirim. Her çarşamba yeni Clash Mini bölümüyle tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.